Hyaluronik asidi nemlendiriciden sonra sürmemiz gerekiyormuş hocam. Yine böyle istisnalar var mıdır?
Evet. Farklı serumları aynı anda sürmek istiyor olabiliriz. Bunda da daha potent, daha güçlüleri önce sürüp sonrasında diğerlerini süreceğiz. Örneğin önce C vitamini sürüp üstüne niasinamidi sürmek. Önce retinolü sürüp sonra üzerine hyaluronik asiti sürmek. Önce azelaik asiti sürüp sonra niasinamidi tekrar sürmek şeklinde olabilir. Yani önce daha güçlü olan, sonrasında daha zayıf olan serum şeklinde kullanabiliriz. Bunlarda da tabii güç deyince de oranları da var. Yani hangi oranda daha etkili, hangisini alalım, piyasada çok çok farklı ürünler var. Bunda da şöyle kabaca özetleyecek olursak azelaik asitte genellikle yüzde on içerik bizim için etkilidir. C vitamininde yüzde yirmiye kadar varan oranlar var. Özellikle aktif formu L-askorbik asit diye geçer. Burada yüzde yirmi özellikle başlangıç için çok fazla olacaktır, irite edebilir. yüzde onun üzeri idealdir, kullanılabilir. Niasinamidde yüzde beş ile on arasında çalışmalarda çok fazla fark gösterilmemiştir. O yüzden güvenli tarafta kalmak adına yüzde beş iyi olacaktır. Hyaluronik asitte en az yüzde bir buçuk dörde kadar skalası var. Yine en az bir buçuk olacak şekilde kullanılabilir. Retinolde binde üçlük ve yüzde birlik formlar var. Burada da tamamen cilt yapısına göre daha düşük dozda başlayıp sonrasında arttırılabilir. Kabaca böyle özetleyebiliriz. Komşum şunu kullandı, işte eşim dostum bunu kullandı, ben de kullanayım gibi değil de, yani bunu uzmanına, bir dermatoloğa danışarak başlarsanız sonrasında idame ettirmeniz de daha kolay olacaktır. O yüzden mutlaka bize başvurun diyorum.